Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Lütfen bir ihtiyacın olursa ara. Seni yalnız bırakmayacağız. Artık sen bize emanetsin.
Sağ ol.
Sağ ol. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Nimet. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Başın sağ olsun.
Kızım, bir şey söylemek çok zor. Cemil'in de dediği gibi biz buradayız biliyorsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Dostlar, Dostlar sağ olsun. Allah size güç kuvvet versin.
Başınız sağ olsun. Amin. Bize gidiyoruz değil mi? Hadi.
Sağ ol.
Başın sağ olsun Nimet. Çok üzgünüm.
Sağ ol. Anne bak. Hüseyin Kenan. Hep istiyordum tanışmayı.
Bugüne kısmetmiş, görüyor musun? Hayranınızım oğlum.
Teşekkür ederim efendim. Başınız sağ olsun tekrar. Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun Nimet abla.
Sağ ol.
Dur bekle. Bizi görünce ne yapacak bakalım.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Üşüdün mü?
Hayır.
Lamia Hanım. Siz tanıştırmıyorsunuz. Bari biz tanışalım eşinizle. Ben Lamia'nın amcasıyım efendim.
Memnun oldum.
Babamın kardeşinin yeğeni.
Evet ama ben baktım Lamia'ya senelerce.
Mesafeler unutturuyor bazı şeyleri insanlara.
Yapılanlar unutulmaz, merak etmeyin. İyisiyle kötüsüyle hiç unutulmaz. Lamia'nın da kolay kolay unutacağını zannetmiyorum.
İyi günler.
Tanıştığımıza sevindim.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Seni koruyacağıma söz verdim bir kere.
Yürü. Şununla bir daha karşılaşmayalım hadi.
Tamam kızım. Dayanacağız kızım.
Hadi gidelim artık.